Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Bayraktar TB2'yi bitirecek. Amerikalılar yazdı. Amerikan Forbes dergisi Türkiye'nin F-35 yerine TCG Anadolu'ya konuşlandıracağı Bayraktar TB3'lerle alakalı bir analiz yazısı yayınladı. Haberde TB3'lerin TB2'lerin dünya çapındaki başarısını geçeceğini belirtti. Amerikan Forbes dergisinde Paul Iddon imzasıyla yayınlanan analizde Türkiye'nin ürettiği Bayraktar TB3'ün savaş terminolojisine getirebileceği yenilikler ve İHA'nın özelliklerinden bahsedildi. Bu konseptin başarılı olması durumunda diğer ülkelerinde savaş gemilerinde benzer sistemi kullanmaya başlayabileceğine değinerek TB3'ün selefi TB2 ihracat başarısında solda sıfır bırakacağını söyledi. Bu konu hakkında konuşan bir uzmansa bu Türkiye'nin bir drone süper gücü olarak yerini sağlamlaştırmaya çalıştığının da bir göstergesi dedi. İşte Forbes tarafından yayınlanan analizin tam çevirisi. Türkiye bu yıl yeni Bayraktar TB3 insansız hava aracını piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Bu yeni silahlı insansız hava aracı Libya, Suriye, Dağlık Karabağ ve son olarak Ukrayna'daki savaşta başarılarıyla tanınan TB2'nin halefi olarak piyasaya çıkacak. TB3 selefi TB2'den farklı olarak kısa pistlerden ve gemi güvertelerinden hareket edecek şekilde tasarlandı. Türkiye ayrıca donanmasının yeni amiral gemisi TCG Anadolu'ya da bu yılda hizmete sokmayı planlıyor. Türkiye daha önce TCG Anadolu için 5. nesil F-35'in B yani donanma versiyonunu sipariş etmişti. Ancak Rusya'dan S-400 hava savunma füze sistemleri edinen Ankara'nın 2019'da herhangi bir F-35 satın alması engellendi. Türkiye bu gelişmeden sonra F-35'lerin yerine TCG Anadolu'ya yeni geliştirdiği TB3'leri konuşlandırmayı ve esas olarak TCG Anadolu'yu bir SİHA gemisi olarak kullanmaya karar verdi. Katlanabilir kanatları sayesinde tamamlandığında TCG Anadolu'ya 30-50 adet arası TB3 yerleştirilebilecek. Tüm bu gelişmelerin ardından ortaya çıkan gerçek, Türkiye'nin tasarlama, geliştirme ve yerleştirme kabiliyetine sahip olduğunu kanıtladığı bir şey varsa o da silahlı insansız hava araçlarıdır. Değerli izleyenler, Türkiye sadece yeni amiral gemisi için TB3'ler üretmekle yetinmiyor. Türkiye yeni ürettiği TB3 insansız hava araçlarını TB2'de yaptığı gibi diğer ülkelere ihraç etmeyi hedefliyor.
TB2 ve TB3 üreticisi Baykar'ın CEO'su Haluk Bayraktar, Mart ayında yaptığı açıklamada yeni insansız hava aracımız TB3, Japonya'nın Izumo sınıfı platformları için çok uygun olacak açıklamasını yaptı. Bu açıklamadan da anlayacağımız üzere Bayraktar yeni bir hedefin peşinde olabilir. Danimarka SDÜ'de Savaş Çalışmaları bölümünde yardımcı doçent olan James Rogers, konuyla ilgili değerlendirmesinde Japonya'nın Izumo sınıfı gemileri VTOL yani dikey kalkış ve iniş helikopterleri için tasarlandı. Bu nedenle geleneksel bir uçak gemisinden daha küçük. Bununla birlikte TB3 kısa pist uçak gemilerine kalkış ve iniş için özel olarak tasarlandı ve katlanabilir kanatlara sahip. Türkiye bu projesiyle önemli bir yetenek boşluğunu doldurmaya hazır açıklamasında bulundu.